Murat abi bir şey soracağım.
Hmm.
Allah için doğruyu söyle ama.
Hmm.
Sen bana adamım diyorsun ya.
Ha.
Ben de sana adamım dedim. Sana da bozuldun mu?
Ha. Yo.
Allah için söyle.
Tamam, bozulmadım.
Gerçekten.
Evet.
Bak Allah var.
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bozuldun diyor Altar.
Kim diyor? Altar der bir tanem. Altar herkese bir şey söylüyor.
Ama niye şimdi böyle bir şey söylüyor?
Tövbe yarabbim.
Orada oturuyorsunuz.
Sinirim bozuldu.
Öyle bir şey olabilir mi bir tanem?
Hayır, orada oturuyorsunuz. Nereden çıktı şimdi bu konu?
Öyle bir şey olur mu?
Altar abi. Ben bunu sormakla mükellefim, sordum çünkü rahatsız olduysan bir daha söylemeyeceğim.
Şimdi orada bir tartışma mı var?
Ha?
Orada bir tartışma mı?
Yo hayır.
Öyle bir şey bana bak. Ben zaten öyle bir şey olmuş olsa sana söylerim. Ben sana söyleyeyim, sen bana deme.
Değil mi? Tamam sen de falan.
Ya yok bir tanem.
Bana diyor ki Murat abi şimdi hayır diyecek diyor.
Ha.
Niye ortalığı karıştırıyor bu çocuk?
Tövbe yarabbim.
Kaan'ı da aynısını yapıyor. Reis.
Ne alaka yani?
Kaan'ı da aynısını yapıyor. Ütopya'nı Ütopya'nı Murat yıktı diyor Kaan'a.
Sana bana yapıyor zaten ha. Öyle mi demiş?
Tamam, mutfağa seni sokmayarak diyor. Ütopya'nı diyor her şeyini diyor elinden aldı diyor Murat.
Öyle mi demiş?
Aha çağır çocuğu sor.
Sana karşı niye cephe almasını çalışıyor?
Ortak çünkü kardeşim, ortak çalışıyorlar. Kolektif diyordu ya, kolektif. Altı diyor kolektif.
Hayır.
Ortak çalışıyorlar. Çünkü kardeşim benim.